Konuşmuyorsun. Sustun kaldın.
Bu iş aklıma pek yatmadı. Sakat bu iş komiserim, sakat.
Sakat olduğunu ben de biliyorum.
Ee,
Sen de sakatsın. Sen sağlam mısın sanki?
iyi de bu iş sağda solda mal dağıtmaya benzemez.
Bana yokuş yapma lan. Senin ciğerini sökerim. Silerim oğlum seni piyasadan. Silerim, zırnık mal satamazsın. Yalvarırsın lan. Sokaklarda sürünürken yalvarırsın. Biri beni gebertsin diye.
Tamam. Tamam sorun yok, yapacağım. Tamam yapacağım.
Aferin sana. Aferin. Akıllı çocuk. Akıllı ol, söz dinle, ayarımız bozulmasın. Değil mi koçum?
Şuna bak, melek melek.
Biraz sessiz olun. Hadi kış kış.
Çay demleyeyim mi sana?
Yok, ben eve gideyim. Şu yarın yapılacak işlere bir daha bakmam lazım.
Baba ben de geleyim mi sen? Uykum yok. He anne?
Ajan sen bu akşam dinlen, yarın Bülent abine yardım edersin sette.
Nasıldı mama sette iyiydin değil mi?
İyiydin, roket gibiydin, yılansıydın yemin ediyorum. Yalnız bir tek ananın rolünü alıp başkasına verdin. O pek iyi olmadı galiba.
Vallahi iki dakikada sattın beni, olacak iş değil.
Satarım vallahi. Ben profesyonelim. İş başka, özel hayat başka.
Ev burası. Yan tarafta bahçesi var. Bahçeden de bir giriş kapısı olmalı. Ne yapacağını iyice anladın değil mi?
Anladım abi, anladım.
Gördüm. Kaçmasana lan!
Maho.
He.
Ağam seni çağırıyor, çabuk ol.
Tamam tamam şu camları sileyim. Kaldırayım da geleyim.
Evli misin?
Evliydim ama maalesef boşandık ağam.
Neden maalesef?
Kabahat benim de ondan ağam. Yaptık bir cahillik. Ee, o yüzden çalışmak için hep sağlam bir kapı aradım. Kendimi toparlayıp çeki düzen vermek istiyorum hayatıma. Sonra da gidip karımdan özür dileyeceğim. Gönlünü almak için elimden ne geliyorsa yapacağım ağam.
Aferin. Hatayı anlamak, hatadan dönmeyi bilmek fazilettir. Öyle zar ederek erkek olunmaz. Erkek dediğin asıl böyle olur. Böyle devam et. Doğru yoldasın.
Ağam ben emretmişsen.
Ha Maho. Bak bu Faruk kardeşi sana vereyim. Bundan böyle her işinde yardımcın olacak. Çiftliği gezdir. Yapacağı işleri anlat. Müştemilatta bir yer göster, orada yatacak, kalkacak. Hadi. Eti seni, kemiği ben.
Başüstüne ağam. Hayırlı olsun kardeş.
Sağ olasın. Ağam, müsaadenizle.
Hadi bakalım.
Uykum geldi bağım.
Fettah bitirsene artık şunu ya.
Bitireyim değil mi ağam?
Evet bitir.
Bu ne kuvvet ya? İki fırın ekmek yiyelim.
Sıradaki.
Ne oluyor ya? Fettah herkesi tokatlıyor.
Neye güvendiği de geldin? Hadi sıradaki.
Kimse yok mu? Ne oldu gençler, korktunuz mu?
Hadi adam yemiyor.
Tamam, bir de ben deneyeyim.
Musti sen mi? Fettah'la bilek güreşi.
Evet, ne olmuş ki?
Abi seni katlar kıştık diye kenara koyar. Delirdin mi sen?
Boş ver be Musti. Harbi hırılacak sana.
İşte orası hiç belli olmaz.
Benden günah gitti.
Üç, iki, bir, başla!
Delisi o kadar oğlum.
Ne oluyor ya? Fettah? Musti, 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 Musti.
Oğlum nasıl yaptın? Oğlum ben dört yaşından beri spor yaptığım için baksana şu kaslara.
Sevsinler.
Çok iyi be Musti.
Nasıl yani ama Fettah? Ne oldu Fettah?
Havası kaçtı havası.
Helal Musti helal.
Bu niye ötüyor böyle ikide bir?
Sen ona bakma, öyle öter durur. Şimdi ben iyi dinle. Bu düzenin başındaki adam Mehmet Ağa'dır, tamam mı? Hem aşiretin hem de çiftliğin başındadır. Onun sözünden çıkılmaz. Anladı? Ondan sonra da bu aşiretin C E O'su gelir ki o da benim. Benim sözümden asla ve kata çıkılmaz. Anladı?
Anladım.
Ha, ey, güzel. Şimdi yarın öbür gün senden iş istediğimde öyle yokuşa sürmek, yok ben gelemem, işim var, hastayım falan demek yok. Koşa koşa geleceksin.
Sen iste hemen koşarım Maho.
Hey, güzel. Peki atları sever misin?
Sevmem mi be? Çok asil hayvanlardır atlar.
Ha, güzel. İşte bu asil hayvanların bir de asil pislikleri vardır. İşte bundan sonra sen bu pislikleri temizleyeceksin.
Yapma be.
Ne oldu, niye bozuldun? Hayvanların pisliğini temizlemek ayıp mıdır? Ben kariyerime buradan başladım. Gördüğün gibi bugünlere de geldim. Sen de sebat edersen o zaman ne yapacaksan bugünleri göreceksin.
Sen öyle diyorsan öyledir Maho kardeş.
Ey güzel. Hadi gel bakalım senin yere gidelim.
Amirim.
Ali Bey, hoş geldin.
Hoş bulduk. Müsait misiniz? Böyle çat kapı geldim ama.
Gel gel, müsaitim.
Ee, ya sizinle konuşmak istediğim bir mevzu var da.
Tamam tamam, otur. Oğlum iki çay yolla bize. Hayırdır Ali Bey?
Belki boş bir kuruntu ama.
Ee, dinliyorum.
Gel bakalım kardeş. Yeri burası. Dolabında iş elbiselerim var. Her gün her daim düzgün giyineceksin, tamam mı? Saça başa dikkat edeceksin. Anladın mı? Hadi yerleş, sonra beni bul.
Sen merak etme Maho.
Tamam hadi bekliyorum.
Ah ulan Hamiyet. Sonra sonra Bağdat bulunur demişler. Ben de senin izini buldum işte. Bunca rezillik senin yüzünden. Ama değersin Allah'ıma be. Değersin.